Bakın bu satanizm o Anadolu'daki bizim Melek-i Tavus onların hmm. dediği, hani şeytana tapıyorlar dediğimiz Ezdiler topluluğundan çok farklı.
Dediğimiz. Evet.
Ezdiler diyorlar ki nasıl Cebrail, Azrail, Mikail, İsrafil diye peygamberler, melekler var.
Melekler. Hı hı.
Şeytan da böyle bir melektir. E, niye peki ona e, biz e, iltifat etmemiz gerekir? Nasıl diyor Azrail can aldığı için bundan dolayı suçlanamaz ise görevi odur.
Hı hı.
İmtihan gereği olarak insanları denemek için, test etmek için şeytanı yarattı. Şeytan aslında bu imtihanın bir parçasıdır. Bizim ona yaklaşmamız lazım, onun farkında olmamız lazım ki bize musallat olmasın.
Hı hı. Onun da görevi kutsal bir görevdir.
Yani şimdi bakın, ha yani böyle bir şey.
Böyle bir bakış açısı
E, ayet ne diyordu bize? Şeytan sizi Allah'la aldatmasın. Hı hı. Şeytan, şeytanın anlamını değiştirerek de insanları yoldan çıkartabiliyor.
çıkartır.
Şimdi bu yorum, yoruma dayalı aslında e, o bizim kastettiğimiz şeytanın dışında bir şeytan tanımı yapıyor.
Tamam. Bu yine bir mantığı var ama bu satanizm denilen şey
Ha. Bunun, ama bu doğrudan bakın İslam'a karşı e, bir meydan okuma. O şeytana başka bir anlam yükledi. Bu şeytana şeytan olarak anlam yükleyen ve kendini ona teslim eden. O da tabii o, o da işte o, o da yeryüzünde maksimum haz elde etme.
ibadet ediyorum diyor işte. Şeytana ibadet ediyor, ona inanıyorum diyor.
Ee, yani şeytan aslında insanlara yeryüzünde e, bir cennet, ebedi bir hayat vaat ediyor. Çünkü şeytan yalan söylüyor insanlara. Onlara arzu, heva ve heveslerine hitap ederek ona kavuşmayı vaat ediyor.
Süslü ve çekici gösteriyor.